Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok beklediğiniz Among Us Pırt ikiyi çekeceğim. Ee, istemişsiniz. Bu arada e, engineer olduk. Güzel oldu. Ee, inşallah e, önceki gibi bunu da izleyip like atarsınız. Kanalıma da lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Hemen aşağıda iki saniyenizi bile almaz. Direkt elektriği verdi. Katil. İyi oynuyor. İnşallah ilkten ölmem. Şunu yapalım. Aha, birisini öldürdü. Vallahi pembeli. Pembeli değilse ben bir şey bilmiyorum. Pembeli ya. Ee, ne diyorlar? Net pembeli aga, net. Net pembe. Oh. Çok iyiyim ya. Aşırı iyiyim. Elektrikteydi. Elek. Öldü. Pembe. Pembe abi ya. Pembe değilse ben de bir şey bilmiyorum. Pembe. Pink. Yazalım şöyle de pink. Şurada bir tane engineer yazalım. İngilizler de anlasın. I am I am en nasıl yazılıyor lan? Engineer. Uy, çok iyiyim ya. Pembeye bas abi oy ya. Vallahi ya. Ağlama. Ağlama beta. Çok kötü ya. Neyse. Ağlama ne lan? Ben oraya oraya koymadım mı? Allah, çok iyi yazıyorum lan. Ben bu kadar iyi olmamam lazım. Allah'ım, pembe diyorum. Turuncuya oy veriyorlar. Ben bu üç yaşındaki veletleri var ya. Vallahi ya. Allah'ım bak, bu mu katil? Adam o olay yerinde bile yoktu. Geri zekalı ya. Pembeli beni öldürecek ki. Mallar oynamayı bilmiyorlar ya. Allah'ım ya, gitti ya. Kimse güvenmiyor ki ya, böyle şey mi? Bu nerede lan? Ha, tamam. Bak pembeli buraya gelecek, birisini doğrayacak aşağıda. Aha bak pembeli yanımda. Allah'ım git. Git ne olur. Heh, yaptık. Hayret, beni öldürmedi. Şaşırtıcı. Bu arada e, Among Us'a yeni güncelleme gelmiş. Hem onu da denemiş oluruz. Yani zaten gördüğünüz ayar yeri falan değişmiş. Böyle şeyler gelmiş. Ee, ben zaten vent'e girsem herhalde şüphelenmezler. Çünkü ben engineer'ım dedim.
Şurada görevim varmış. Bu arada görev yapmıyorum. Etrafta dolaşıyorum da. Keşke şey olsaydım. Doktor var ya. Bilim adamı mıydı? Bilim adamı, bilim adamı, bilim adamı. Science Cynic miydi neydi? Keşke olsaydım. Ölüleri de görebiliyordum. Pembeli ölürse en azından şüphem gitseydi. Bak dedim. Dedim abi pembeli ya. Gördüm ben orada abi ya. Allah'ım gram beyin yok bunlarda ya. Adam gözümün önünde öldürdü ya. Neyse sekiz level olduk. Oha, bunu ikiye katlarsa var ya. Allah'ım vur bir buçuk adamsın. İkiye katlasaydı çok güzel olurdu da katlamadı. Kaç kişi var? Onda yedi kalmışız. Şuradan biraz bir şeyler. Oha ne kadar olmuş. Ee, bir tane pet alalım. Güzel oldu bu. Zaten şuradan başlıyoruz herhalde. Nereden? Şuradan başlıyoruz. Ta sola doğru gittim. Pet almak için. Bugüne, bugüne nasıl geldi? Şu güzelmiş. Bunu alalım. Şu güzelmiş. Ee, başka? Şu sağ taraftan güzel bir şey var mı? O tarafa doğru ilerleyeyim. Çok güzel bir şey yok da. Sol tarafı bitirelim ya. Sol tarafta daha güzel şeyler var sanki. Ee, bir tane de pembiş alalım. O, o az önceki pembiş bizi öldürmüştü. Onun hatırına bir tane pembiş alalım. Onda dokuzuz ve <clears throat> yine maç başladı. Ee, bir ara iki üç kere üst üste imposter geldim. İnşallah yine öyle olur. Bakalım ne geldi. Yeah abi bugün şans konuşuyor. Baba Piro otuz bir imposter. Kolay. Ee, şimdi elektrikleri keseceğim de ilk başta şüphe çekmememiz lazım. Biraz görev yapalım, ben sonradan başlayacağım. Biraz pro oynamam lazım. Bizim adam elektrikleri kesti. Yapıyormuş gibi yapalım. Pembe sen beni... <gasps> Allah'ım ne oluyor? Pembeyi öldürmüşler. Ben yapmadım. İnşallah beni yazmazlar. İç içeydi yazacağım. İçeydi. İç içeydi görmedim. Medim. Çoğu Türk zaten. Aa, İngil- vallahi bunlar İngiliz. Beni diyen var mı? Aha, self report. Self hmm. Nasıl yazacağım yazacağım ben? Ma- I am not. İngilizcem çok iyi. Self report. Ya bu üç yaşındaki üç I Q'ler ee, report verene veriyorlar büyük ihtimalle. Oy verene. Allah'ım ya. Ben bu bebeleri var ya böyle.
Allah'ım. Ne yapacağım ben şimdi ölürken? Modemin yanındayım. Nasıl oluyor bu? Başlatsana oğlum şunu, başlatsana. Allah'ım ya. Neyse. Gel bir tane imposter. Imposter gelirse video hayvan gibi uzar. Hayır ya. Rengimi kim almış lan? Yine crewmate geldik. Bir düz crewmate geldik. Yani engineer, bilim adamı, hiçbir şey yok. Engineer'ın İngilizcesini bilmiyorum. O yüzden direkt onu İngilizce söyledim. İngilizcem biraz şey yani. Biraz kötü. Azıcık. Hiç kaçırmadım. Mobilde de kaçırmayan yani. Oo! Niye report vermedi? Haha, pink. Pink adamın pink. O pinki yakacağım ya ben o pinklerden çektiğim nedir ya? O adamın ismini az... Yo değil. O beni öldüren pink değil, o ismi farklı. Light pink yazalım, diğer pink demesin. Light pink. Ha, şöyle yazalım. Light. Light pink. Ee, O iki yani şeyde buldum. Oksijen odasında buldum. Ee, çok rahat light pink, açık açık pembe. Dark pink. Allah'ım ya. Ama bak light pink diyorlar. Adamsınız lan. Verin şu light pink'i, atalım. Atalım çok rahat. Bak bu el güzel gidiyor gibi geldi. Seviyem niye bu kadar güzel ya? Toni Kroos muyum? sekiz. Şuraya bir tane edit gelir inşallah. Tut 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 tut. Hadi ya. A F K da değil. Pembeli o iki tane pembiş vermiyor oyunu. Öyle mi? Anladım. Anladım bebek. Öyleymiş. Şey e, pembenin olmadığını söylüyorlar. Light pink. Yani çok belliydi. Hadi ya, ver şu oyunu ya. Ver oyunu yıkma ya. Hadi. Ya vallahi impostersın işte. Ver boş at bari. Boş at, bana at. Bana at oyunu. Allah'ım ya, hadi hadi. yirmi saniye bunu mu bekleyeceğiz? Velet ya. Velet ya, hadi.
Bu arada yani rengim güzel olduğu için arkadaki telefon da çok güzel gözüküyor. Gri gri. Ve en azından It is like blue or sanki blue. Nah mı? Lan Türk çıktı ya bu. Allah'ım. Aa, ben ilk başta yanlış info verdiğim için şeye oy atmışlar. Ya bu katildi zaten, çok belliydi ya. Lan nasıl? Allah. Abi o zaman niye report vermedin? Gerizekalı ya. Bak ne yaptı biliyor musun? Gördünüz zaten. Şey burada gelmiş böyle yapıyor. Böyle yapıyor. <gasps> Oo, geri dönüyor. Gerizekalı özürlü ya. Türkmüş bu arada. Aha beni atacaklar. Sorry yazalım <laughs> bari de. Atmasınlar. Sorry noob. Beni atacaklar. Ee, I am um, not imposter. Of, şivem de çok iyi. Um, engineer. Engineer. Bye. Bye yazalım. Kendimize de oy verelim. Biraz sigmayım. Video zaten o pembenin çıkmaması beni darmadağın etti. Ama adamın noobluğu ben ne zannedeyim ya. Hadi gideceğim, tam yanlış gördü. Bir daha gitti. Oraya oy basacak zannettim. Oraya giderken bir daha geriye döndü. Ben kendime oy verdim. Ben değilim ya. Ben engineer'dım. Bopiro otuz bir. Bas. Geri zekalılar ya. Ben de ortaya basayım o zaman. Baksana şu görev çubuğuna bak Allah'ım ya. Veletlerle oynuyoruz ya. Yanlış info verdim diye beni niye atıyorsun? Heh, şimdi beyaz atacaklar. Böyle böyle gidecek, katil kazanacak. Katile göre azıcık bir info yok ya. Azıcık azıcık. Video kaç dakika olmuş? on beş dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, zaten video bu kadardı. Ee, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın tekrardan. Ee, belki saklambaç gelir. Among Us saklambaç gelir. O da çok eğlenceli. O da bulabilirsem. Ee, kendinize iyi kendinize cici bakın, iyi bakın. Ee, hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.